Erkunt Haşmet yüz on traktörümüzü tanıtıyoruz. Şöyle ön taraftan başlayalım. Ağırlıklarımız var. Şöyle havalı korna taktırılmış. dört bin dört yüz C C motor hacmine sahip yüz on beygir. dört yüz on Newton metre torku var. beş ton kaldırma kapasitesine sahip. Şöyle sekiz tane hidrolik çıkış. Kabin süspansiyonu var. Gayet güzel. Burada otomatik kilitlemeli e, pehlivan çeki. Şöyle bakalım. Yanda kolları indirip kaldırır. Kuyruk milini çalıştırabileceğimiz düğme. Şurada çalışma lambaları. Burada kompresörümüzün motorları vesaire. Şöyle içine tanıtalım. Şöyle göstergeden başlayalım. Daha traktörümüz yeni, sıfır. Elektronik gösterge. Burada silgeç grubu. Sinyal vesaire, far, sinyal. Burada evet, şurada vites grubumuz. Bu ana vitesler bir iki üç dört. İleri geri levye. İşte bu traktörlerde, yani Erkunt'larda sevmediğim şey, yani artık üst segment traktörlere geçmeye çalışıyorsun. Shuttle yok. Yani hala debriyaj baskı balata. Hadi diyelim bunu buraya koydun. Yani takviyeye geçecek adam gelmiş şuralara bir yerlere bir şeylere takviye koymuş. Sen gel buradan eğil, vites değiştir, ıvık zıvık, bu kötü. Ama şurada sekiz tane valf çıkışı, renkli gruplandırılması, bu güzel. Burada el gazı, bu ışıklandırma paneli. Buraya bir göz yapmışlar. Bu imdat hava kompresörü burada. Bu da arka hassasiyeti e, yan kollardan alıyor. Bu güzel yapmışlar bu grubu. Hepsi elinin altında. Bar saati. Burada teybimiz. Hostes koltuğumuz burada. Şunu kapatalım. Yani şunları göstereyim. Bu çift çeker. Diferansiyel kilidi ve kuyruk mili. Diferansiyel kilidinin, yani bunlar zaten çoğu traktörlerde elektronik, diferansiyel kilidinin de elektronik olması güzel. Onun haricinde traktörün eksiği Yani güzel. Yani yakıt tüketimini bilmiyoruz tabi. Deneyeceğiz, göreceğiz. Bunun arka kaldırma kapasitesi beş ton demiştik. Gayet güzel. Ve arka kolları da sağlam. Traktör bayağı bir geniş, heybetli duruyor. Evet, şu an sürüm yapıyoruz. sekiz kilometre hızla gidiyoruz. Ama on, on kilometre hızla da çok rahat gidiyor. Gerek yok dedik traktörü zorlamaya. Şöyle arkadan gösterelim. Devam ediyoruz. Gayet güzel pulluğun devirmesi de Alpler marka beşli on numara pulluk. Şuradan traktörün hassasiyet grubunu buradan ayarladık ve çok güzel bir hassasiyet ayarı var. Kaçıncı vites bu? Seri iki. Seri iki ile sürüm yapıyoruz. Yaklaşık sekiz ila on kilometre arasında.